Merhaba arkadaşlar, ben Sonucunuz. Orijinal Matematik Yayınları'nın 2023 AYT Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dile kolay 11 testi tamamladık fonksiyonda. Sözümü yerine getireceğim. Bu hafta bitireceğim hepsini. Söz. Dediysem de yaparım. Hadi bakalım. Şimdi geldik 12. teste. 12. testinde çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Bakalım bakalım. Tabii ben bu hafta yapacağım da siz bakalım bu hafta hepsini çözmüş olacak mısınız? Şimdi hepiniz farklı takip ediyorsunuz sonuçta. F gerçel sayılar tanımlı bir fonksiyon PQS birer önerme. Önermeler işte F birebir Q F örten demiş. S önermesi de F'in tersi bir fonksiyon demiş. Mesela bu ikisi de olursa tersi bir fonksiyon olur. Peki bakalım şimdi çıkacak meydana. Şimdi hangileri daima doğrudur demiş. Şimdi bu önermenin daima doğru olması ne demek? Yani şöyle 1 mesela bu 0, bu 1 olduğunda da doğru. Mesela bu 1, bu 1 olduğunda da doğru. Değil mi? Yani şimdi 1, 1, 1, 0, 0, 1, 0, 0 diye düşünelim. Mesela şurada S ve P'yi. Bu 1, 0, 1, 1 oluyor değil mi? Daima doğru olması için o zaman böyle bir ihtimalin ortadan olmaması lazım. Yani o zaman tek tek bakalım. S 1'e 1'dir. Daha doğrusu S yani F fonksiyonu tersi varsa P de 1'e 1 ise doğru mudur? Valla o Q'ya bağlı biraz. Açıkçası burada bir tereddütüm var bir de. 2'ye bakalım. P ve Q ise R. Şimdi P ve Q ise R. O zaman fonksiyon birebir ve örtense yani ikisi de doğruysa bu 1 1 ise bu 1. Tamam, mantıklı. Peki şöyle burası 0 bu 1 ise o zaman burası 0 yapar. Burası 1 yapar. Bu 1'dir ama bu yanlış bir şey oldu. Yani burası şimdi şöyle burası 0 oldu. Burası da 0 oldu. Bu o zaman daima doğru geldi. Yani burası 0 o zaman burası da 0. Yani burası 0 ise bu da 0. Burası 1 ise sonuç olarak bu da 1. O zaman bu doğrudur. İkinci öncülümüz doğru. Vay güzel. O zaman 2 demeyeni silelim. 1 diyeni de silelim. O zaman 2 demeyeni silelim. O zaman bunu da sildik. Ya 2 ya 2 3. Q ise R. Yani F örtense fonksiyon tersi bir fonksiyondur. Bu olmaz. Olmadı. O zaman yalnız 2 diyeceğiz. Çünkü sadece örten olması değil mi? Bu fonksiyonun tersinin doğru olduğu anlamını taşımaz. Yani şöyle düşünün. Q ise S. Şimdi bu 1 oldu. Örten oldu. Bu 0 oldu. Olabilir. O zaman bunun sonucu ne gelir? 0 gelir. Çünkü fonksiyon birebir değildir. Aksi örnek yarattım.
Geldik 2'ye. Şimdi f ve g gerçel sayılar tanımlı iki fonksiyon. Fx fonksiyonu, ben bu tip sorularda parabolikse eğer ben bunu şunun şekilde yapmayı çok seviyorum. Hani sağlıklı oluyor çünkü. Hani tepe noktasından faydalanarak. Çünkü bunu ötelemeli ötelemeli hareketler yapacağız şimdi kesin. Tamam mı? Bunu da böyle yapalım. O zaman gx'e ne gelsin? X kare gelsin. Gx fonksiyonu fx fonksiyonunun gx fonksiyonu fx fonksiyonunun, şimdi biz x eksi 3'ü ne yapacağız? Şimdi bu normalde 3 birim sağda ya. 3 birim sola. 3 birim sola öteleyecek. Şimdi bu 2 birim aşağıda f fonksiyonunun 2 birim yukarı ötelenmiş hali. 2 birim yukarı ötelenmiş hali. O zaman bakalım bir. A 3 birim sola olacak bir kere. B de 2 birim yukarı. O zaman doğru cevabımız ne geldi? Edirne geldi. Çünkü siz x eksi 3'ün karesi eksi 2'yi x yerine x artı 3 yazarak bulursunuz. Bu şu demektir. Mesela atıyorum bunu sallıyorum. Bu fx ya. Siz fx artı 3'e geçmelisiniz ki ne olsun? X kare olsun. Daha sonra fonksiyona bir 2 eklemelisiniz ki, değil mi? 2 eklediğinizde ne oldu? X kare oldu. O zaman biz ne yapıyoruz? 3 birim sola, 2 birim de yukarı öteliyoruz. Yani doğru cevabımız Edirne geldi. Bu taraf bitti. Vay! 200 mü? 200. sayfadaymışız ha. Güzel. Geldik 3'e. F fonksiyonun aralığı belli. G fonksiyonun tanım aralığı belli. Fx fonksiyonu bu. Gx fonksiyonu bu vermiş. Bir kere ben ne yapıyorum? İşlem yapıyorum. İşlem yapabilmek için öncelikli olarak 4 işlem yaparken benim ne olması lazım? Fonksiyonlarımın ortak elemanlara sahip olması lazım. Kafama estiği gibi herhangi bir eleman yazamam. Şimdi bakın o zaman sayı doğrusunda şimdi şöyle işaretleyelim sayı. Ay yapamadım. Sayı doğrusunda işaretleyelim. Bir tanesi şurası eksi 3. Şurası 2 geldi. Şurada da mesela eksi 1 ile 3 geldi. O zaman kesiştiği yer burası değil mi? O zaman ortak olan yer burası. O zaman ben burada bakacağım fonksiyona. Bu işlemleri burada yapacağım. Şimdi bunun görüntü kümesi nedir demiş. Şimdi o zaman biz şöyle yapalım. Eksi 1 küçüktür. Şimdi bölüyoruz değil mi arkadaşlar? Yani x küp artı 8'in sonucunu ona böleceğiz. Bakalım bir. Ama aynı x değerini vereceğiz. Aynı x değerinde o zaman şöyle yapalım. Biz hiç kasmayalım. X küp artı 8 bölü x artı 2 diyelim. Bu da hocam burası çarpanlarına ayrılır. X artı 2 parantezinde x kare eksi 2x artı 4. Değil mi? Şunlar sadeleşti. O zaman benim elimde ne kaldı? X kare eksi 2x artı 4 kaldı. Bunu da zincirleme isim tamlaması gibi yapalım. Şöyle yani x eksi 1'in karesi artı 3. Yani bir sayının 1 eksiğinin 3 fazlası gibi yapalım. Ve benim aralığım neresiydi? Burasıydı. Oo, çok güzel soru. Of, harika. Harika harika harika. O zaman x hangi aralıkta? Eksi 1 küçüktür x küçük eşit 2. Çok güzel düşünülmüş. Sonra ben ne yapıyorum? 1 çıkartıyorum. 1 çıkardığımda eksi 2 küçüktür x eksi 1 küçük eşittir 1. 3 kare alıyorum değil mi? Kare aldığım zaman ne oldu? 0 dahil oldu. Çünkü o aralıkta 0 var. X eksi 1'in karesi küçüktür 4 oldu. Eksi 2'nin karesi 4'e kadar çıkar ama olmaz. Daha sonra da 3 mü ekle diyor. 3 ekledim burası 3 oldu. 3 ekledim burası 7 oldu.
O zaman benim efendim aralığımız neresidir? Ceyhan'dır diyebiliriz. Yani doğru cevabımız 3. soru içinde ne geldi? Ceyhan geldi. Hadi bakalım. 4. sorudayız. Bu akşamlık bu kadar yeter ya. Bu testle beraber bitireyim. 12. test yeter. F, <laughs> kendi kendime konuşuyorum ben ya. Siz takılın. Siz belki bunu gündüz seyrediyorsunuz. Ben şimdi bunları çekerken kendi normal hayatımı da, rutin hayatımı da devam ettiriyorum. Ondan sonra da ekstra zamanlarda bunu yapıyorum. Ama bunu bu hafta bitireceğim demiştim. Bitirelim bakalım. Kendi kendime konuşuyorum işte. Bu oda böyle olduğunca yapacak bir şey yok ya. Odamı keşke göstersem size. Burası bir kütüphane böyle kocaman. Burada bir tane tahtam var. Şöyle ben bir hastalık geçirdikten sonra ben normalde bir şey vardı. Ofisim vardı. O ofisten çıktım. Sonra tekrardan bu odaya geldim. Bu odayı Zeynep'e vermiştik. Kızıma vermiştik. O oyuncak odası yapmıştık yani. Düşün yani. Oyuncak odası yapmıştık yani. Sonra neyse evin içinden bir ev daha çıktı. Sonra ben buraya tekrar gelmek zorunda kaldım. Zeynep'i eşyalarını öbür tarafa gönderdik. Şimdi duvarları falan görseniz boyamalar falan filan var ya. Dur bakayım be. Dur. Şimdi bozmayayım. Kamerayı bozarsam tekrar düzeltemeyeceğim. Ama bir ara gösteririm, tamam mı? Bir ara gösteririm. Hatta şey ya normal benim kendi sayfamda şeyi görürseniz söyle ismini girişte kendi sayfamdaki bir şey yapıyorum. Kamp yapıyorum. Kamptaki videoda mesela ilk başta kendim tam ekran çıkıyorum. Öyle yapıyorum. Sonra tam ekran çıktıktan sonra kendi kendimi köşeye alıyorum falan. Orada mesela nerede? Şu sizin baktığınız tarafta bu tarafta. Ya bir yerde işte ya. Yani şu normalde bu tarafta. Tamam mı? Orada bir tane normalde şey var. Resim var. Ben onu <laughs> şeyde söyle ismini programda şey yapmaya çalışıyorum. Onu yok ediyorum. Masklıyorum onu. Mask koyarak orayı yok ediyorum ama normalde var o. Şimdi bir tane mikrofon tutacağı geldi böyle. Bir tane böyle bir şey aldım. Böyle alınca yalnız tam o şeyin üstüne geliyor. Onu engellemem zor oluyor. Neyse bu aralarda onlarla <laughs> uğraşıyorum. Neyse ya burayı ben silip atsam daha iyi olacak ya. Kendi kendime saçmaladım. Neyse 4'teyiz. Eksi 3 2 kapalarından buna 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 demiş. Bak şimdi. He, K kümesi. Bak şimdi güzel. Ben böyle bir sorun, benim de böyle bir sorun vardı. Bakın şunları dikkatli bakın. G fonksiyonu, F fonksiyonu ve fx eksi 4 ile ilgili bir neymiş? Toplama işlemiymiş. Aslında işlem. Yukarıdaki toplama işlemi var ya, aynı mantık. Bir kere tanım kümeleri aynı olmalı. Şimdi f fonksiyonu tanım kümesi nedir? Eksi 3 ile 2'dir. Yalnız şu 4 birim sağa gelmiş hali, yani 1 ile 6 arasındadır. Siz bunları topluyorsunuz ya, siz bunların kesişimiyle işlem yapmalısınız. Kesişimiyle işlem yaparsanız o zaman sizin aralığınız bu gelecektir abiciğim. Yani Ceyhan olacaktır. Ortak bir tanım kümesinde olmalı benim f ve fx ve fx eksi 4. Çünkü onlar ikisi ayrı bir fonksiyonlar. Fx başka bir fonksiyon, fx eksi 4 başka bir fonksiyon. Siz fonksiyonu ne yapıyorsunuz? Loburs diye 4 birim öteliyorsunuz sağa. O zaman senin tanım kümende değişmez mi güzel kardeşim? Değişir. Gerçel sayılar tanımlı f fonksiyonu grafiğin y eksenine göre simetriktir. Namı diğer ben diyor f fonksiyonu diyor çift fonksiyon diyor. Yani şöyle parabolik bir hareket. Değil mi? Şimdi mesela ne olsun? Fx x kare olsun. Tamam mı?
X kare ise ben şimdi ne yapıyorum? X yerine bunu mu yazıyorum? X kare artı 1'in karesini yazıyorum. Şimdi x kare artı 1'in karesini alırsak bu fonksiyon çifttir. Çünkü içeriye yine çift bir şey yazacağız. Hangi grafiği y eksene göre simetriktir? Baba bu olur. X artı 4. Şimdi biz x artı 4'ün karesini aldık. Şimdi aslında şöyle bir şey yapıyoruz. X artı 4 demek fonksiyon 4 birim sola ötelemek demek. Siz x kare parabolünü 4 birim sola ötelerseniz gördüğünüz gibi ne tek olursunuz ne çift olursunuz. 2 diyeni kökten silelim isterseniz. Zaten 1 de doğruydu. O zaman doğru cevabımız ne geldi? Adana geldi. Abicim öğrenci olmak böyle bir şey. Anladın mı? Neyse 3'te de x küp var. Buraya x küp yazınca o zaman ne oldu? Orası çift gibi oldu. Ama x küp eksi 1'in karesini alınca orası şey oldu. X üzeri 6 eksi 2x küp artı 1 olunca gördüğünüz gibi çift olmadı. Yani orası tek, şurası tek değil zaten. Şurası tek değil. Tek olsa yerde. Şimdi yemedim. Geldik 6'ya. X, Y tanımlı bir fonksiyon olmak üzere f artan bir fonksiyonsa eleman sayıları eşittir demiş. Ne oldu? Ha, bu arada bende de iki tane kedi var ha. Acaba kedilerden mi ses geldi? Neyse bakalım. F artan bir fonksiyonsa eleman sayıları eşittir demiş. Artan fonksiyon olması için eleman sayılarının eşit olmasına gerek var mı ya? Yani mesela atıyorum 3 eleman var. Burada da 4 eleman var. Mesela bu 1, 2, 3. Bu 2, 3, 4, 5, 1, 2'ye, 2, 3'e, 3, 4'e gitti. Bu fonksiyon artan bir fonksiyon. Ama eleman sayıları eşit olacak diye bir kaydı yok ki. F 1'e 1 fonksiyonsa daima doğru demiş. Zaten bu iptal. F 1'e 1 fonksiyonsa, şimdi 1'e 1 fonksiyonsa neydi? Ben bunlarla ilgili anlatımlar yapmıştım. Şimdi mesela böyle böyle eşleştirdiğinde burada eleman olabilir. Doğru mu? Ama olmaya da bilir. Yani eşit de olabilir. Eşitlik vermemiş ki. O zaman bu da iptal. Oo gitti, bu da gitti. Şimdi f içine fonksiyon. Yani örten olmayacak. Şimdi sol tarafın eleman sayısı fazla ise bir kere örten olmaz. Yani böyle demiş. Ama şimdi bu böyle olur mu? F içine fonksiyonsa hani bununla ilgili net yorum yapabilir miyiz? Mesela şöyle oldu. O zaman içine fonksiyonsa bakın gördünüz mü? İçine fonksiyon. Bu da patladı. Sol taraftaki eleman sayısı daha az oldu. İçine görmediğim eleman var. Bunun hepsi sıfıra gidecek gibi geliyor bana ama. <laughs> Hadi bakalım neyse. F 1'e 1 ve içine ise hem 1'e 1 olacak hem içine olacak. O zaman burada da eleman olacak. Değil mi? O zaman bu sefer de eşitlik olmaz. Bu da gitti. Gerçekten Adana. Bak bakayım altı Adana mıymış?
Adana'dır herhalde. Neyse. 7. Dik koordinat düzleminde F, G, H, F, G, H doğrusal fonksiyonun grafikleri verilmiştir. F1, G2, F1, G1, H2 sıralaması vermiş. Şimdi şunlar eşit şurada. Değil mi? O zaman bu bence F. O zaman pembişe F dedik. Bu Fx oldu. Şimdi bunu hallettik. G1 de H2'den büyükmüş. G1 H2'den büyük. Onu nasıl yorumlayacağız anacığım? Eski ABC değerleri aşağıdaki hangisi doğru olarak verilmiştir demiş. Ne vermiş ki? ABC değerleri. He, şunları hangisi hangisidir demeye getiriyor. Dur bakalım şimdi çıkar meydana. F1 en büyüktür değil mi? Bir de en büyük bu. Tamam. O zaman F1 H2'den de büyük. Neyse oraya geçelim. Şu mavi azalıyor değil mi? G1. O zaman bunlardan bir tanesi G, bir tanesi H. Hangisi G, H? Düşünün bakalım bir. Şimdi bak. Şöyle koydum. Tamam mı? Zaten ikisi de şeyde G1 ve H1 eşit değil mi? O zaman ben şöyle yapayım. H1 büyüktür H2 diyeyim. O zaman buradan ne anladım? H fonksiyonu azalan fonksiyon. Mavi olan H'mış. O zaman bu da ne geldi? G geldi. Bize ne soruyor? He, C o zaman F. Şu, şu. B olan H. Şu, o Edirne o zaman. O zaman 7. sorumuzun cevabı Edirne geldi arkadaşlar. 7 Edirne, 6 Adana'ymış. Bakalım. Doğruymuş. Geldik, kaç sorumuz kaldı ya? 8, 9, 2 sorumuz kaldı. Hadi gençler bitiriyoruz. Saat de geç oldu ya, ben de bitireyim. Fx eğrisini görünür yap. Ne yapıyor? Bir dakika okuyalım bir bakayım soruyu. F eğrisi üzerinde ABC noktalarını göster. Dur. Yukarıda görsel verilen bir grafik çizim programında f tek fonksiyonun grafiğini çizen Ayşen grafik üzerinde A ve B, C noktalarını işaretleyip F fonksiyonu görünür durumdan görünmez duruma almıştır. Buna göre ifadede verilen grafiklerden hangileri bu fonksiyonun bir parçası olabilir demiş. He, yani şey yapmış. Fx eğrisini görünür yap, onu iptal etmiş. Görünürlükten kaldırmış. F eğrisi üzerindeki ABC noktalarını göster demiş. Bu 3 nokta bizim fonksiyonun üzerinde. Hangi f fonksiyonun bir parçası olabilir? Bir şartımız var mı bizim fonksiyonla ilgili? F tek, bak, çizim programı F tek fonksiyon grafiğini. Tek fonksiyonsa orijine göre simetrik o zaman. O zaman buradan geçiyor ya. Bak şimdi o zaman bu buradan da geçiyor. Bu buradan geçiyor ya. 4 şuradan da geçiyor. Şuradan geçiyor ya. Şuradan da geçiyor. O zaman şöyle oldu ya. Burası da işte böyle bir şey olacak. İşte belki de çubuk çubuk falan, bilmiyorum onu. Orijinen geçmeli mi? Tamam, orijinen geçsin. O zaman şunu bir tık küçültebilir miyim? 150 yaptım. Şöyle bir göreyim ya. Şöyle yaptım. O zaman bir dakika. F tek fonksiyon grafiğini çizen, şimdi tek fonksiyon çizecek de bak şu şuradan 1'e 1'den geçmiş, bu buradan geçmiş. O bu 3 olmaz.
Değil mi? Bak mesela burası doğrusal. Bu olabilir. Peki şundan sonra şöyle hareket yapmış. Sonradan sonra da 2 gitmiş. 2'ye 2. Tamam, bu olabilir. 1 olabilir. Şu olur mu? Burada olmaz. Bak buradan yukarı çıkması lazımdı. Bu da iptal. O zaman yalnız 1 var mı? Var. Doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Adana geldi diyebiliriz. Şurayı anlamakta bir zorluk yaşadım. Oldu mu? Olmuştur inşallah. Geldik 9'a ve son sorumuza. Şöyle cevapları kapatalım. Görmedim. Allah görmedim. F bir <laughs> fonksiyon olmak üzere. FOF. He tamam, şimdi şunu yaklaşalım şimdi. Bakın. Bu FOF değil mi? Bu fonksiyon bir kere doğrusal fonksiyon. O zaman fx'i biz ne kabul edelim? Ax artı b kabul edelim. Ben ne söyleyeyim sana? Burası 2'dir ya da eksi 2'dir. Zaten alıcı değerler toplamı diyor. Neden öyle bir şey yaptım? Bak şimdi göstereceğim. Sonra sonuca gideceğiz. Bir daha çözeceğiz. O zaman f'in içine fx yazıyoruz değil mi? Bu ne demektir? O zaman şuradaki x gördüğün yere ax artı b yazıyorsundur. Artı b. O zaman ne geldi kardeşim orası? A kare x artı ab artı b geldi. Bu arkadaşlar neymiş? 4x artı 12'ymiş. Polinom eşitliği gibi bunlar karşılıklı eşitleniyor. O zaman a kare 4 ise a ya 2'dir ya da eksi 2'dir. A'yı 2 kabul ediyoruz. Tamam mı? A'yı 2 kabul edersem o zaman burayla burası eşit mi? O zaman A'yı 2 kabul edersem burası 3b. 3b 12'den b kaç yaptı? 4 yaptı. Peki A'yı eksi 2 kabul edersem eksi 2 b bir b daha eksi b 12 b ne yapar? Eksi 12 yapar. O zaman benim fonksiyonum ne geldi? Bir 2x artı 4 geldi. Bir de eksi 2x eksi 12 geldi. O zaman 1 yazarsak 6, 1 yazarsak eksi 14, bunları toplana geldi. Eksi 8 geldi diyebiliriz. Ben net konuşayım size. Eğer f doğrusalsa fof dediğinizde şurası a kare x'li gelecektir. Tamam mı? X karenin katsayısı, pardon, x'in katsayısı a kareli gelecektir. Fof of olursa mesela x'in katsayısı a küp x'li olacaktır. Benim böyle bir sorum da var. Böyle olursa a üzeri 4 x'li olacaktır falan diye. Devamını bilmiyorum ama. Tamam mı? Şimdi şu soruyu şöyle sildim. Bak şimdi de öbür türlü çözelim. Benim söylediğim gibi. Ben bunu gördüm. Bu doğrusal fonksiyon. O zaman a ya 2'dir ya da eksi 2'dir. Dedim ya. O zaman ben direkt kafadan fx'i ne kabul ettim? 2x artı b kabul ettim. Burada da eksi 2x artı b kabul ettim. Şuradaki x yerine 2x artı b yazdım. O zaman 4x artı 3b. 12 yani 4, şurası 12 yapacak. O zaman b 4 geldi. O zaman burası 4 oldu. Bir fonksiyonum bu oldu. Bir de şimdi buraya tekrar eksi 2 yazdığımızda değil mi? Eksi 2x artı b yazdığımızda o zaman orası 4x eksi b yapacak. Bu da burası 12 ise b'si eksi 12'dir. Bu eksi 12 oldu. Diğer fonksiyonum da bu oldu gibi gördüğünüz gibi şu kadarcık çözüm, yani tam buraya sığacak bir çözüm benim için yeterlidir. Yani doğru cevabımız nedir? Denizli'dir. Ve böylece arkadaşlar fonksiyonlarda da 12. Testi tamamladık. Hadi bakalım 13. Testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.